Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Metro alışveriş merkezine gidip akşam menüsü için alışveriş yapacağım. Sibel ablayı alacağım ama gelmedi. Metroda görüşürüz Sibel abla.
Bana çok arkadaş.
Ne?
Bana çok arkadaşım.
Kim?
Ondan istedim almadı bana.
Neyi neyi?
Radyo. Nostalji radyo.
Esem olsa isterdi şunları. Dur bakalım neler indirimde. Ay, şu da güzelmiş kız. elli liraymış. Bu mu elli lira? Ha, üç yüz altmış lira.
iki yüz altmış.
iki yüz altmış. Şu kadehler var. Bir ara bunu şunlara takmıştım biliyor musun? Güzel durmuyor mu? Onun daha desenlileri var. Aynen. Bu taraftan gidelim bari oradan. Belki rahatsız olur. Gerçi burası da doluymuş. Başka zaman geldiğimde boş olsa da şimdi dolu. Bu şekil bu şekil. Hep eski model var kız burada. Dur bakayım, lava döküm ızgara saplı tava. yüz kırk liraymış. Gözüm de görmüyor ama lava bölmeli.
Güzel.
Evet. Ne yapıyorsun da bununla?
Ayrı ayrı şey pişiriyorum. Birinde yumurta pişiriyorum. Birinde sosis bilmem ne.
Ben bunu yıkarken üşenirim be. Baksana. Üşenirim. Evet. Finish. Gel biz kendi mekanımıza gidelim. Hmm, bu da değişik. Ne bardağıymış bu böyle ya? Cam kupa ikili. Sonra şöyle tavalar var. Fazla oynatma dediler. Şunlar da çok ağır ama ya. İnsan değil mi? Üşenmez mi onları yıkamaya? Bir de şu Brita'nın filtresine bakayım da.
Döküyor da yıkanıyor bunlar.
İyi, fazla kalabalık değil. Ya atıyorsun da ben attım kendi öbür ızgara tavama. Şunlar ne kadarmış? Üçlüsü yüz yetmiş beş.
yüz yetmiş beş.
Bak ben şöyle büyüğünü almadım gidip. Bak yüz dokuz liraya inmiş. Var ya. Aa, şu da yüz otuz liraya. Aa, şu seksen lira mı? Harbi seksen liraya inmiş.
Yok artık. seksen lira mı? Onlar niye öyle, o niye öyle?
Evet.
Bunun şeysi yok mu peki?
Filtresi var mı ki? Bilsem.
A V M X var.
Ha bu, bu da şey mi? Su arıtma sistemi. Bunu mu takıyorlar?
E aynısı kızım işte. yüz elli dört diyor orada diyor niye seksen lira? Başka bir şey demek ki bu seksen lira olan. Filtresi falan mı ki?
Ama beyaz mavi aluna.
Brite mavi Aluna diyor. Şu ne diyor?
Ama onun içinde belki filtresi yoktur.
Marella'ymış.
Aynen. Neyse almayayım onu, Yusuf'la alayım. Filtrelere indirim gelsin bence. Sürahi herkes aldı. Değil mi? Mantıklı değil mi? Filtrelerde. Yok abi şunlara bakalım. Ana bu da burada niye bu kadar pahalı?
altı bin üç yüz lira. altı bin dört yüz lira.
Hayır.
Bilmiyorum.
bin sekiz. Şu daha iyi değil mi o Homent'ten?
bin sekiz yüz
Bu Xiaomi bak. Ana üç bin beş yüz liraya. Buraya gelmedik. Gittik Karaca'dan aldık. Şu altı bin.
Viomi diyor ama Xiaomi değil herhalde o. Viomi diyor.
Bu altı bin.
Viomi.
Tamam Xiaomi.
Markası değil.
Xiaomi değil mi işte? Xiaomi kız onlar.
Ne bileyim.
Robot süpürgeye bakalım. Hı, kalmamış bak. Şunu aldı değil mi?
sekiz bin lira.
Arçelik, bu da Xiaomi. sekiz bin T L. Bu şekilde. Yumurta ne kadar acaba? Bir de ona bakalım. Yumurta.
yirmi dört lira.
Öf, hayır ya. <laughs> Yemeyelim. Ama şunları içebilirim. Bak burayı çok seviyorum. Bak işte. Güzel değil mi burası? Tereyağına bakalım gel. Şurada bir de tereyağına bakayım ben. altmış iki altmış iki. Şu ne kadar acaba ya?
Altı tane. O altılıymış.
Altılı ne kadarmış?
Paket.
yetmiş beş. Ben de çıkarmaya <laughs> çalışıyorum. Ha, şu kırk bir lira aynesi. Aynesi hangisi? Kalmamış işte. Metro Şef'inki yetmiş dört. Aynesi hangisi ki? Hiç mi kalmamış? Vardır kız, o tat ne kadarmış?
Geçen aldıydım ondan herhalde.
Hı. Şu ne kadar? Bu niye böyle? Tuzsuz olduğu için niye böyle doksan altı T L? Aha. elli liraya, kırk dokuz doksan elli liraya almıştım. Şuna bak. doksan dört T L.
İnşallah ne kadarmış.
Çağlak'ta altmış lira. Ya şu metronun şu şeyini koysalar artık. Şuradan alırdım ya. Aynes kırk bir kırk iki liraymış. Niye bu kadar pahalı? Şu da çok pahalı. Tek şunu alsam. Haklı değil miyim? Bunu buna alıncaya kadar. Ha bak şu altmış bir lira. Kebir doksan dokuz lira.
Bunlar da güzel oluyor. Aslında kebirler. Gelir.
Tuzlu diyor. Patat tuzsuz, tuzsuz. Niye şimdi değil mi? Bak bakalım. Balık. Ama midyelerin içi boş. Ama balıklara bak. Balıkların fiyatları da artmış değil mi sanki? Bir domates alayım. Bir de hamburger ekmeği alacağım. Başka ne alacaktım ya?
Hamburgere başka ne gider? Marul.
on altı T L diyor. Şu ne kadar? Pembe domates. yedi diyor. İyi mi bu? Ya arkasındakini mi alayım? Hı, şunu alalım bari, yeterli o bize. Değil mi? sekiz lira. Sana taşıtıyorum ama.
Neyse.
<laughs> Dur bakalım başka başka ne alsak acaba?
Şey, Oreo vardı. Oreo. Oreo. Sevemedim ya. Bir ara takmıştım görüşürüz. Bak bak ben gelirim ya. Yağını aldıktan sonra burada bir kalır. Ucuzlaştı mı bu ya? Yağlar. yüz yirmi yedi lira. Ha, yonca. Yonca ne diyor? yirmi beş lira mı? Yok artık. Hayır canım. Emek ayçiçeğinin kilosunu diyor o. Yonca kırk sekiz lira. Hayır be. Ha o aşağıdaki on sekiz litre diyor. Yonca ayçiçek yağı altmış altı liraymış. beş adet alana kadar hadi. Vermiyorlarmış ya artık. Ucuz yok burada yine. Cebimde yok bugün. Yoktur. Aynen. Sprey zeytinyağı gösterdim ya geçen. Çay. Çay da. Bu şey. otuz beş lira. Demir poşet çay diyor. Aha benim size gösterdiğim peçete. Felaket pahalı. Bence almam ya. Almam. Değil mi? Ben bir de şu çikolatalara bakalım. Başka ne alacağım ben ya? Domatesimi alayım. Ya şey ya Yusuf alır. Sarı peyniri. Sarı peynir. Ne diye geçiyor bilmiyorum ama. Bir. Sağ olun, teşekkürler. Yok parmesan diye geçmiyor. Cheddar peyniri diye geçiyor. Şunlar çok güzel de işte on lira. Hı. on T L. Nerede lan? on lira değil. Ben şu çikolata şunu seviyorum. Şu çikolata mesela.
Bu böyle fındıklı. Tabii içi bitirmiyor. Ha, onları sevmiyorum. otuz beş doksan lira diyor. Kademeli mi? seksen dört liramış, otuz liramış. seksen dört lira. Hmm. Böyle konuşuyor. Başka. Şöyle bir sürü sıra var.
Evet, şuradaki. <laughs> Şunlar niye otuz lira? Aa, kuru yemiş olduğu için mi? O kadar kuru yemişçi değilim ya. Sen kuru yemiş sever misin? O kadar değilim. Bu da üç doksan beşmiş.
Güzelmiş.
Evet. Şunlar da benim ürünlerim. Burada. Geldim canım ben.
Gel canım. Biz geldik. <laughs>
Uygulamayı mı açayım?
Uygulamaya hazırla.
Hayal ettiğim <laughs> marketçi galiba. <laughs> Gerçekte olan da bu. Arkadaşlar. Mutfağım dağınık. Bu sefer kendime bir Türk kahvesi yapacağım. Bir de bunu deneyelim. Değil mi? Daha sonra mutfağı toplayacağım. Sonra akşam yemeğini ayarlayacağım. Ben çok yoğun sevdiğim için Türk kahvesi de kalmamış. Bir tık daha yapayım. Büyük bir bardak içeyim. Bu da Karaca'nın böyle ilk çıkan versiyonu. Anneler gününde almıştım bunu. Bu şekilde koyuyorsunuz. Bir taraftan da şuraları sileyim. Akşam menüsünü ayarlayacağım. Böyle bir dağınık mutfak. Sabah toparlamıştım ama oğlum okuldan gelince tekrar yemek yedik. Şöyle yapayım. Bir bardak alayım. Kahvemi içeyim. Çok çabuk yapıyor. Üçlü olanlar burada. Üç tane düğmesi olanlar kademeli. Üç kademeli olanlar çok geç pişiriyor. Ama bu tek kademeli olduğu için erken pişiriyor. Şimdi ötecek. Köyden süt geldi. Onu yaptım. Böyle dağınık bir mutfağım var. Makine bitti. Makineyi açayım, havalansın. Bunu da boşaltayım.
Ha gayret. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Lütfen. İzlenme sürelerim çok iyi ama abone kısmım bir tık kötü. Niye abone olmuyorsunuz ki? Şahsen ben bir arkadaşım YouTube açacak. Sonuna kadar desteklerim yani. Hele ki bu bir bayan olsa daha iyi desteklerim. Çünkü bayanların hayatta kalması için çabalarım.
Ne çekiyorsun sen?
Bu mutfak ne böyle?
Ben dağıtmadım valla.
Kahvemi içip mutfağı toparlayacağım.